Merhaba arkadaşlar, Oyun Eserim kanalıma hoş geldiniz. Kaptan Tsubasa Dream Team'de yine karşınızdayım. Cuma günü biliyorsunuz bayağı bir şey geldi. Bayağı bir DB de geldi. Günlük görevler vesaire diğerlerini yaptım. İşte bu arada yine 2 hafta boyunca toplamda 20 DB günlük oyuna girişinizden dolayı 3 3 3 falan o şekilde en sonda 5 vererek 20 DB verecekler. Hani bu sadece günlük görevler, haftalık görevler hariç kendi verecekleri. Size demiştim zaten bayağı DB verirler, ekstralar olur vesaire diye bayağı biriktirirsiniz diye. Şimdi bakın present kutumda bayağı bir şey var. Onları alacağım. Ama öncesinde şu videoyu bir izleyelim yeni gelen oyuncuların. <clears throat> Yine klubun oyuncuları. Fizi Birek, Piazzolla, defansif orta saha, yeşil geliyor. Ve Rossi orta saha ve defansif orta saha kırmızı geliyor. Bu iki oyuncu yeni oyuncular olarak geliyorlar. Üçüncü adımda bir SSR garanti, 6. adımda yeni oyunculardan biri garanti herhalde. Hyuga da var. Evet. Bu şekilde gösterdikten sonra hemen present'ları açalım, hediyeleri. Bu arada kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Şimdi gözlerinizin önünde açalım bakalım hediyeleri. Elemanları seçerken Daigo aklımın ucundan geçmişti. Keşke seçseydim. Takımlarına da bakamamıştım hatırlarsanız. Ama yapacak bir şey yok. 3 DB buradan. Bayağı DB verecek şimdi bakın. 5 buradan. 5 buradan. 10 buradan. 10 buradan. 50 buradan. Katagiri falan da veriyor iki tane skill removal kart. Tamotsu'yu de bir tane. 50 de buradan. Yani bakıyoruz 234'lük 367 olduk. 133 DB. Bu arada Daigo'yu bilenler 200 üzeri aldılar. Onu söyleyeyim. İkişer tane şunlardan. Bunların analizini yapacağım. Kutularını da yapabilirim arkadaşlar. 37 Black Ball. Bunlardan 30'ar tane Black Ball. Bu şekilde. Güzel bir doping olmuş oldu. DB'lerimiz artıyor. Şimdi transferlere girelim. Hemen bakalım. Piazzola'dan başlayalım. Kopenhagen Yacht takımı 1040 stamina, 9993 şut ama power'ı düşük. Dribble 8493, Intercept 8027, teknik 7080. High ball, low ball, normal.
5 veya daha fazla mavi non-Japon oyuncu bulundurursanız %20 buff veriyor takıma. Stamina Killer. Rakibinizle matchup'a girdiğinizde %25 daha fazla stamina harcatıyor. S pas kesme, S çalım, S kayma ve A şutu var. Kutulusunda da bunun S şutu var. Bullet şutun. Bond kısmında 3 veya daha fazla kulüp oyuncusu bulundurursanız tüm statlar %2,5 artıyor. Matchup'ta kazandığınız zaman bir sonraki rakibinizle karşılaştığınızda rakibinizin statlarını %7 azaltıyor. Çalım attığınızda 5 kat daha fazla ileri gitmiş oluyorsunuz mesafe olarak. Ve rakibinizin bir tane skillini kesin blokluyor. Aynı zamanda tüm special özel hareketlerde force yani güç, moment %10 arttırıyor. Bayağı iyi. İstediği drill de bu arkadaşlar. Bayağı iyiymiş bu arada kart. Diğer oyuncuya bakalım. 1161 stamina aynı takımdan, 7400 dribble, 7797 shoot. Power'ı da 7130 bunun. Pas 6600, tackle 7016, intercept 7004. Gayet ortalama üzeri bir oyuncu yani. Hani 7000 üzeri olduğu için bayağı bir stadı. Dağıtmışlar yani. High ball very good, low ball normal. 5 veya daha fazla non-Japon oyuncu bulundurursanız kırmızı tüm statları %20 arttırıyor. Yine matchup'larda kazanırsanız sonraki rakiple karşılaşmanızda %10 statlarını düşürüyor. S şut, S pas kesme, S kayma ve A çalımı var. Bond kısmında 3 veya daha fazla yeşil oyuncu bulundurursanız Japon'dan Japon fark etmiyor. %2,5 tüm statlar artıyor. Eşleştiğiniz rakibinizin statlarını %15 düşürüyor. Full Power'da tüm statlar %10 artıyor ve aynı zamanda da kalkan %2 koruma sağlıyor. İstediği drill bu. Bayağı iyi ya Bond ve Hidden'lar kısmında. Hyuga'ya geldik. Hyuga Piemonte Youth takımı 1148 stamina, 7530 şut, 7538 power ve 7137 tackle'ı var. Pas kesmede 6446, high ball, low ball, normal yeşil geliyor. Forvet, kaleci killer, Genzo yani mavi <laughs> özellikle renk üstünlüğü de var. %30 kalecilere karşı artıyor statları. 5 veya daha fazla yeşil Japon oyuncu bulundurursanız tüm takıma %20 buff veriyor. Raijus'ta S çalımı, A pası var. Bond kısmında 3 veya daha fazla yeşil Japon oyuncu bulundurursanız tüm statlar %2,5 artıyor arkadaşlar.
Rakibinizin %70 ihtimalle kayma skillini engelliyor. Aynı Schneider gibi mavi. Ve kulüp oyuncularına karşı %5 statları artıyor. Yani Genzo'ya karşı vurduğunda %30 GK Killer'dan %5 de kulüp oyuncularına karşı stat arttığından %35 statları artarak vuruyor Genzo'ya. Genzo Killer diyebilir miyiz? Belki de diyebiliriz yani. Şimdi 13 gün bu sürecek. Almanlar gel, işte 12 gün Almanlar sürecek. 13 gün bunlar. Hidden Bond'dan geldi eski oyunculara. 4 günü kalmış Japonların. Dream Collection'ın 3 günü kalmış. 6 günü kalmış Igawa'nın. Ve Dream Pot'a atacağım. Mixer'e de atacağım ama bir sonraki videoda atacağım arkadaşlar. İlk adım bu arada free. Yeni gelen oyuncu için. Ona da bir sonraki videoda free adımı atacağım arkadaşlar. Bu videoda değil de bir sonraki videoda free adımı atacağım şunu. Free'den bulan olmuş bizim kulüpte mesela bir arkadaş Piazzola'yı. Maçta yaptığım arkadaşım Emrah arkadaşım. Evet, şimdi hadi şeyi de göstereyim. Kutulularını da göstereyim bu oyuncuların. Piazzolla ve Rossi'ydi değil mi? Piazzolla ve Rossi. Gorgi ile Gonzalez'i hiç çıkaramamışım. Çıkaramadım oyunlar. Oyuncular Michael Rafael, Roberto Carlos, Bruneo, Igawa. Rossi burada. Rossi'ye bakalım. Kutulusunda hidden yok mu? Yokmuş. O zaman çok bakmaya da gerek yok arkadaşlar ya. Statlar yine kutular için fena değilse skill'leri var. Bunları ekleyebilirsiniz. İşte maksimum %30 artıyor stamina. Staminanız yüksek oldukça statlarınız %30'a kadar artıyor. %17 veriyor bunlar. İşte non-Japon yeşil oyunculara veriyor bu. Bond'u yokmuş. Ben belki Bond'da koymuşlardır dedim ama koymamışlar. Bir de hadi Piazzola'ya da bakalım. Onda da Bond yoktur.
Statları bu şekilde. Çalımı iyi. Bu da forvet ve orta saha oyuncularına karşı statları %30 artıyor. Bu da kırmızıdan Japon oyuncuları %17 veriyor. S çalım, S bullet şut. Asıl Piazzolla'da yoktu. Bakın S şut buradan alıp ekleyebilirsiniz ve A pas kesme var arkadaşlar. Bunda da bond yok. Yani fena değil. Kutulu oyuncular artık eski kutulu oyunculardan çok çok iyi çıkıyor. O yüzden lazım olursa kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bir de son olarak şeyi göstereyim. Eventlerde her gün açılacak bir şey var. Oradan şansınıza DB de çıkabilir. Black Ball zaten kasabilirsiniz. Onu atlamayın diyorum. Bakın şu eventi diyorum. En baştaki. 3 maç var burada. Her gün birer kez yapabileceksiniz o maçları yapın. Black Ball vesaire, hatta DB bile çıkabilir, kasabilirsiniz. Şunlar da günlük geliyor. Ben yaptım. Şu an o yüzden ulaşılamaz görünüyor. Buralardan kasma işlemlerinizi yapabilirsiniz oyuncular için. Yani kasmak için gereken şeyleri alabilirsiniz. Son olarak da Missions'ta şeyi göstereceğim arkadaşlar. Yine getirmişler bayağı bir şey.
ミッション達頑張って。
Burada hepsini toplayın arkadaşlar. Burada diğer mission'lardan farklı olarak herhalde bir tane Discord kanalına acaba şey mi vardı? Öyle duydum ama Discord kanalına mı katılmanız gerekiyordu? Göremiyorum öyle bir şey. Bakıyorum şöyle hızlı hızlı. Bir arkadaş yazmıştı ama bakıyorum. Yok herhalde ya. Yok yok. Bunları tamamlayın. 15'liği bir de buradan alın. 43 tane görev var bakın. Evet, videoyu burada bitirelim yeni gelen güncellemelerle ilgili. Zaten notice kısmında detaylı görebilirsiniz. Bayağı bir şey görünüyor. Buradan detayına bakabilirsiniz arkadaşlar. Bakın 18 Aralık'ta gelen bayağı bayağı bir şeyler var. Şu Roberto bayağı, şurada Roberto da var. Bayağı DB tuzağı diyebiliriz yani. Roberto iyi oyuncu tabi de. Yani DB attırmak için yine ellerinden geleni yapacaklar. Ama ben artık atmıyorum. Videoyu burada bitiriyorum. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.